Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuncu ve şarkıcı Yıldız Asyalı hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yıldız Asyalı 26 Mayıs 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunudur. Yıldız Asyalı'nın müziğe karşı ilgisi küçük yaşlarda başlamış. O yüzden daha çok küçük yaşlarda şarkı söylemeye başlamış ve 5 yaşında piyano çalmayı öğrenmiştir. Solist olarak İstanbul Devlet Opera ve Balesi Çocuk Korosu'nda görev almıştır. Yıldız Asyalı 12 yaşında Nabucco Operası'nda Kral ve Ben müzikalinde yer almış ve 13 yaşındayken Sarah Brightman'la İstanbul Devlet Opera ve Bale Orkestrası eşliğinde Lösemili Çocuklar Vakfı yararına düzenlenen konserde aynı sahneyi paylaşmıştır. Yıldız Asyalı 15 yaşından itibaren birçok dizi ve filmde oyunculuk yapmıştır. Kanal D Çocuk Kulübü programıyla birlikte Eyvah Babam, Eyvah Kızım Büyüdü, Yasak Elma, El Gibi ve Limon Ağacı gibi dizilerin jenerik müziğini bestelemiş ve yorumlamıştır. 23 Kasım 2015 tarihinde iş adamı Emre Vatansever ile evlenmiş, Ayşe Mira adında bir kızı olmuştur. Asyalı ve Vatansever 2017 tarihinde boşanmışlardır. 2020'de yönetmen Kerem Saka ile evlenmiştir. Televizyon hayatının kariyeri ise şu şekilde ilerlemiştir. Yıldız Asyalı Kanal D Çocuk Kulübü'nde sunuculuk yaparak başladığı televizyon kariyerine Haluk Bilginer'le birlikte yaptığı dönemin sevilen dizilerinden Eyvah Babam'la kariyerine devam etmiş. Asyalı'nın oyunculuk yeteneğini ilk olarak gösterdiği dizi, anne ve babası boşanmış bir genç kızın otoriter babasıyla yaşadığı bir takım olayları konu almıştır. Sevilen dizinin ardından bir süre televizyona ara veren Asyalı, dizinin devam niteliğindeki Eyvah Kızım Büyüdü ile yeniden ekrana dönmüş. Bir sezon süren bu dizinin ardından Kanal D'de başlayıp uzun süre devam eden ve Show TV'de yayına devam eden Hayat Bilgisi isimli dizide 3 sezon boyunca yer almıştır. Dizide idealist bir öğretmenin komşusunun kızı ve aynı zamanda kardeşinin sevgilisi olan Rüya rolündeki performansıyla dikkat çekmiş. Ayrıca Adab-ı Muaşeret isimli sinema filminde Tarık Ündüz ile başrolde oynamıştır. 2010 yılında Evcilik Oyunu isimli televizyon programında yarışmacı olarak yer almıştır.
Müzikal kariyeri tam olarak küçüklüğünde sunmuş olduğu Kanal D Çocuk Kulübü'nde her program bitişinde çaldığı kemanı eşliğinde söylediği şarkılarla başlamıştır. 2008 tarihinde Seda Telciler ve Burcu Canbaş ile Grup MP3 isimli grubu kurmuştur. Grubun ilk albümündeki Sevmek Zamanı isimli şarkısı hariç bütün şarkıların söz ve müziği Yıldız Asyalı'ya aittir. Yıldız Asyalı'nın Grup MP3 ile birlikteliği uzun sürmemiş, grubun kurulduğu sene sanatçı gruptan ayrıldığını açıklamıştır. Yıldız Asyalı'nın röportajlarından bir kesitte sizleri daha çok bilgilendirmeye çalışacağız. <coughs> Yıldız Asyalı'ya sorulan 1998'de yayınlanan Eyvah Babam isimli diziyle tanıdık. Genç yaşta Haluk Bilginer'le başrol oynamak nasıl bir duygu diye sorulduğunda şu şekilde yanıtlamıştır. Bundan daha iyi bir tecrübe ve eğitim olamazdı diye düşünüyorum demiştir. Şarkıcı kimliğiniz mi yoksa oyuncu kimliğiniz mi ağır basıyor sorusuna ise her ikisi de vazgeçilmez ama bir oyuncu şarkıda söyleyebilmeli. Ben iyi keman çalan, iyi dans eden, iyi şarkı söyleyen bir oyuncuyum diyerek yanıtlamıştır. 2008 yılında Seda Telciler ve Burcu Canbaş ile birlikte Grup MP3 isminde bir müzik grubu kurdunuz ve daha sonra bu grup dağıldı. Hatta gruptan atıldığınıza dair haberler çıktı. Başlarken eminim olayların bu noktaya geleceğini düşünmemiştiniz. Neler oldu kısaca anlatır mısınız sorularına ise evet düşünmemiştik, anlaşamadık ve ben gruptan ayrıldım demiştir. Eurovision teklifi gelse ne düşünürdün? Sen de güzel keman çalıyorsun. Alexander Rybak gibi birincilik istemez miydin sorusuna ise evet ama önce istediğim noktaya gelmem lazım. Daha solo albümüm çıkacak. İleride katılmayı elbette isterim demiştir. Caz müzikte söyleyebiliyorsun. Caz barda sahne aldın. Başka hangi tür müzikler ilgini çekiyor sorularına ise R&B, funk, müzikaller, klasik müzik, Türk sanat müziği ve rock türleri ilgisini çektiğini dile getirmiştir. Günümüz sanat dünyasında idol olarak gördüğün isimler var mı? Çalışmalarını beğendiğin yerli ve yabancı isimleri öğrenmek isteriz sorusuna ise Tori Amos, Amy Winehouse, Whitney Houston, Michael Jackson, Sarah Brightman, Sertab Erener, Işın Karaca, Şebnem Ferah, Tarkan, Kenan Doğulu, Fatih Erkoç, Ajda Pekkan, Yaşar gibi isimleri sıralamıştır. İlerleyen zamanlarda seni yeni projelerde görecek miyiz? Uzun ve kısa vadeli hedeflerin neler diye sorulduğunda Türk Max kanalında Altı Oklar projesinde yer alacağını, bir sinema filmi ve TRT için bir yarışma programı olacak. Bu program işi henüz netleşmedi. Vakit kalırsa düşünüyorum. Çünkü öncelikli dizi ve film var. Bunun dışında orkestra grubumla konserlerim var demiştir.
Yıldız Asyalı'nın bugüne kadar rol aldığı filmleri sıralayacak olursak da şu şekilde sıralayabiliriz. 1998 tarihi, 98 ve 2001 tarihlerinde Eyvah Babam ve Eyvah Kızım Büyüdü dizilerinde rol almıştır. 2001 tarihinde Çifte Bela isimli dizide Hakikat karakterini canlandırmıştır. 2002 tarihinde Yıldızların Altında filmi ya da dizisiyle Nilgün karakterini canlandırmıştır. 2003 ve 2006 sezonlarında Hayat Bilgisi dizisinde Rüya karakterini canlandırmıştır. 2004'te Avrupa Yakası'na konuk oyuncu olarak katılmıştır. 2006 tarihinde Daha Neler, Aşkın Dansı, Sevgi Emektir, Şarkılar Susmasın isimli sinema filmlerinde rol almıştır. 2007 tarihinde Yasak Elma ve Şöhret Okulu isimli programlarda yer almıştır. 2008 Pulsar, 2009-2010 tarihlerinde Kahve Bahane ve Adab-ı Muaşeret isimli sinema filminde rol almıştır. 2011 tarihinde Akasya Durağı'nda konuk oyuncu olarak yer almıştır. 2016 tarihinde Hayat Bazen Tatlıdır isimli diziyle rol almıştır. 2017-2019 tarihleri arasında Elif isimli dizide Rana karakterini canlandırmıştır. 2020 tarihinde ise Mucize Doktor'da Mucize Doktor dizisinde Sibel Hanım karakteriyle 28. bölümde konuk oyuncu olarak katılmıştır. Yıldız Asyalı hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha fazla videoyla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.